Brüksel'de şehir içerisinde artık 30 kilometrenin üzerinde hıza çıkamayacaksınız. 30 kilometre hız sınırlaması getirildi. Şimdi bunun amacı olarak da şu gösteriliyor. İşte çevreyi rahatsız etmemek, çevre kirliliğini engellemek ve bisiklete özendirmek olarak açıklanıyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, koca bir şehir, NATO'nun, Avrupa Birliği'nin de merkezi. 30 kilometre hıza düşürmek bana çok mantıklı gelmedi. Tamam, çevre konusundaki hassasiyeti anlıyorum. Üstelik kameralarla bu sınırı aşanlara ciddi cezalar kesilecek. Sürücülerin kuralları ihlal edip etmediği daha çok kameralarla kontrol edilecek ve Brüksel'in daha pek çok noktasına da kameralar yerleştirilecek. Yeni kurala uyulması sağlamak amacıyla pek çok yere hız limitlerini gösteren levhalar ve işaretler de eklendi. Brüksel Başkent Bölge Hükümeti'nin trafik ve yol güvenliğinden sorumlu bakanı da bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. Bu uygulamadaki amacın daha fazla ceza kesmek değil, şehir içinde kazaları azaltıp güvenliği arttırmak olduğunu ifade etti. Brüksel'i 2030'a kadar daha az araç, daha fazla yaya ve bisiklet trafiği olan bir şehir haline getirmek istediklerini belirten Van den Brandt, araçların düşük hızda seyretmesiyle gürültü kirliliğinin de %50 oranında azalacağını ifade etti. Bakın 30 kilometre, özellikle Brüksel'de yaşayan vatandaşlarımızın işleri varsa merkezde, şehir merkezinde herhalde bir normal çıkmaları gereken saatten yarım saat, bir saat önce çıkmaları gerekiyor. Ben bu kararın doğru bir karar olduğunu düşünmüyorum. Yani 30 kilometre bir hız değil, yürüsen daha iyi yani. Değerli izleyicilerimiz, biz bu ekrandan, Emekli TV ekranından defalarca Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın pek çok noktasında ırkçılık olduğunu, insanların maalesef kimliklerinden dolayı, ırklarından dolayı aşağılandığını, işkenceler gördüğünü defalarca anlattık, anlatmaya devam ediyoruz. Nitekim Almanya'da ırkçılık koronavirüs döneminde adeta zirve yaptı. Son 9 ayda rakamlara göre ırkçılıkla ilgili saldırılar çok ciddi oranda artmış vaziyette. Bakın, Almanya'da Ayrımcılıkla Mücadele Ajansı ırkçılık ile ilgili verileri paylaştı. Ortaya ürkütücü bir tablo çıktı. Ajans bu yılın Kasım ayı sonuna kadar ülkede, Almanya'da 6000 ırkçı ve ayrımcı saldırının kaydedildiğini ifade etti. Geçen yılki rakamın 3200 olması durumun endişe verici olduğunu gösteriyor. Geçen yıl 3200, bu yıl ise Kasım ayı itibariyle 6000 değerli izleyicilerimiz. Neredeyse %80, %90 oranında ırkçı faaliyetler koronavirüs döneminde artmış vaziyette.
Koronavirüs salgının başında Asyalı görünen insanlara karşı ırkçılık ile ayrımcılığın arttığı, Asyalıların mağazalara girmelerinin engellendiği belirtiliyor. Türk ve Arap kökenlilerin de gerçekleştirdikleri düğünlerden sonra bulaş sayısının arttığı şüphesiyle faşistlerin hedefi olduğuna dikkat çekiliyor. İstatistiklere yansımayan vakalarda dikkate alındığında durumun ne kadar ciddi olduğu belirtiliyor. Bakın ne deniyor? Türk ve Arapların yaptığı düğünler. Bakın değerli izleyicilerimiz, ben defalarca söyledim. Söylemeye de devam edeceğim. Bakın şu düğündü, nişandı, kına gecesiydi, bilmem neydi. Lütfen bunları artık bir kenara bırakın. Bunlar Alman medyasında yer aldığında Türklere karşı adeta savaş ilan ediyorlar. Koronavirüsün sorumlusu olarak neredeyse Türkleri gösterecekler. Her fırsatta Alman medyasında gerek Türkiye ile gerekse Türklerle ilgili haberleri hepimiz okuyoruz ve görüyoruz. Yani bir bahane arıyorlar. Almanya'da o kadar ırkçılık olayları oluyor. İnsanlar sokaklarda dövülüyor. Çocuklarıyla, bebekleriyle beraber yerlere yatırılıyor. Bir sürü olay oluyor. Alman medyasında tek bir satır göremezsin. Ama Türkiye ve Türklerle ilgili, vatandaşlarımızla ilgili en ufak bir şey olduğunda Alman medyasında boy boy. Televizyonlarda, internet sitelerinde, gazetelerde, dergilerde, her yerde. Türkiye'yi karalamak için, Türkleri karalamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama bakın rakamlarla 10 ayda, geride kalan 10 ayda 6000 ırkçılık olayı olmuş, bir tane gazetede haber bulamazsın doğru düzgün. İnsanların evlerine, iş yerlerine saldırıyorlar. Bizzat bunu yapanlar da polisler. Almanya'da bir sürü olay anlattım ben size. Polislerin yaptığı ırkçılıkları. Ama gazetelerde bir tane haber yok. Bu ırkçılık eylemlerini yapan polislerle ilgili de hiçbir şey yapılmıyor. Elini kolunu sallayarak geziyorlar. Nasıl olsa bir şey olmuyor diyorlar. Demokrasinin, insan haklarının merkeziyiz diyorlar. Fransa'da böyle, Hollanda'da böyle, İsveç'te böyle, İsviçre'de böyle, her yerde. Irkçılık yok diyebilir miyiz? Onlara kalsa, siyasetçilere kalsa, devletleri yönetenlere kalsa insan haklarının zirvesindeyiz. 3 gün önce, 5 gün önce anlattım. Başörtülü bir kadını bebeğiyle, bebek arabasıyla beraber otobüs durağında beklerken polisler yere yatırdılar. Bebek arabasında bebek ağlarken niye maske takmadın? Kadının fotoğraflarda var, görünüyor. Maske var. Sonra kadını kelepçelediler. Hadi diyelim maskeden dolayı değil. Kadını yere yatırdılar. 4-5 tane polis dizleriyle, ayaklarıyla bastılar.
Sonra kadını kelepçeleri ayağa kaldırdılar. Sonra da hiçbir şey yokmuş gibi kelepçeleri açtılar ve gittiler polisler. Madem kadının bir suçu var, niye almadınız kadını? Bebeği bu sırada otobüs durağında ağlıyor. Al sana ırkçılık. Madem suçu var götür kadını. Yere yatırdın o kadar, kelepçeledin o kadar. Bu mu İnsan hakları? Bu mu demokrasi? Olacak iş mi değerli izleyicilerimiz? Yani biz bunları konuştuğumuzda birileri bize alınıyor biliyoruz. Mesajlar geliyor. Almanya'da öyle bir hayat yok falan kötülüyorsunuz. Arkadaş biz olmayan bir şey anlatmıyoruz ve hiç kimseyi karalamıyoruz. Olur mu böyle bir şey? Almanya'da yaklaşık 4 milyon vatandaşımız var. Bu ülkeden ekmek yiyor. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Almanya'nın bu vatandaşlarımıza sağlamış olduğu ekonomik durum, sosyal durum Türkiye'mizde maalesef sağlanamıyor. Bu kadar açık söylüyorum. Daha ne diyeyim Almanya için? Almanya'daki vatandaşlarımıza Türkiye bu hayatı sunamaz. Ama bir yerde bir yanlış varsa bunu konuşmayalım mı arkadaş? İnsanlarımıza yapılan saldırıları konuşmayalım mı? Olacak iş mi değerli izleyicilerimiz? Zaten bizim işimiz bu. Biz gazeteciyiz. Onu konuşma, bunu konuşma, neyi konuşacaksın? İnsan hakları, demokrasi. Tamam, insan hakları, demokrasi de yanlışlarını niye o zaman medyada, Alman medyasında yer almıyor? Çift taraflılık değil mi bu? İki yüzlülük değil mi bu? Türklerin yaptığı en ufak bir hatayı gazete manşetlerine taşımayı biliyorsunuz. Lafa gelince tarafsız basın, özgür basın. Nerede özgür basın? Niye yazmıyorsun bunları? Yazamazsın. Yazamazsın.